Sekiz Kur'an-ı Kerim var, on dokuz arkadaşız. Gece saat on ikide gizli yerde yakaladılar. Polisin o sözünü hiç unutmam. Neslini kurutacağız dediler. Kur'an-ı Kerimleri çaya attılar. Aktı gitti. Bizi de savcılığa götürdüler. Çocuğuz. Sene kırk sekiz.
Hı hı.
O, burada.
Konya'da mı? Burada.
Bu camide, şurada, şurada. Ha, anladın mı?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Biz, biz, biz bunları yaşadık. Allah inşallah Allah onları nasip etmez.
Amin.
Etmez, etmez.
Amin, amin.
Hatta bir de şu arkadaşım şimdi rahatsızmış, şurada yakalamışlar. Köprübaşı karakoluna götürdü diyor, iki de tokat vurdu polis diyor. Efendim suç aletiyle yakaladım demiş.
Oo.
Suç aleti de Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim. Ama komiser cennetliktir inşallah o komiser diyor. O beni çağırdı diyor. Sen çık demiş polise. Sen çık.